Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. 14. bölümde tekrardan beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir geleneği yine bozmuyorum. O şanslı kişi sensin reis.
Do not move.
Boş yapma, boş yapma. Ne oldu Roman kardeş? Niko erkek arkadaşın ne? Erkek arkadaşın da seni de Roman üst üste koyar, ikinizi de sikerim ha. Neyse. <laughs> Arada bu hikayede yanan Roman oldu galiba. İnternet kafe nerede var oğlum? En yakın şurada var. Dur, yanlış yeri işaretledik. Orada kıyafetçi varmış. Bari oraya gidince bir tarzımızı değiştirelim. Belki yeni ciciler alırız.
Niko, how are you finding things? Have you got enough to do here in Liberty City?
Çok şey var, çok şey var.
Yeah, I think I've got enough on my plate at the moment, Roman. Well, if you need some downtime, go hang out at the apartment.
Ya siktire git, Amerikan dizisi izledi. Oğlum Amerikan dizisini ben çekiyorum ben. Liberty City'ni ben çekiyorum diziyi. Adam kaçır, adam öldür. O ne lan öyle? Oğlum o nasıl deniz lan? Adam kaçır, adam öldür, adam bu şey yap, bir şeyler yap işte. Yani adam her şey bizde. Amerikan dizisinde oğlum bu kovalamaca. Vallahi karşıma çıkan ölür. Ya ben ölürüm ya o ölür. Yani ikimizden biri mefta olur yani. Buluşuruz koçum. Bilinmeyen numaralardan da mesaj gelmeye başlamış. Ne güzel ya.
Welcome. Don't spill shit on the computer.
Selamünaleyküm dayı. İnternet kafeye geldik. Bize bir saat aç, yarım saat falan bir şey yap işte ya. Gerçekten sadece kendimi güzel. Game'imize mesela aşkımı bulmak istiyorum. Aşkımı. Yani daha ne kadar şey yapabiliriz ki, red diyebiliriz ki yani hep red, hep red. Bu ne kardeşim ya? Oha, ilgilenmiyorlar lan benimle. Gay sitesinde resmim var <laughs> diye mi? Oğlum belki
There's a tip jar, jackass.
iki kişiyle birden ilgileniyorum yani.
Come on, I gotta keep moving.
Bu ırkçılık ne?
Ya araba sürüyoruz, çığlık atıyorlar. Adam vuruyoruz, çığlık atıyorlar. Ben sizi çözemedim ya. Teyze kaç kenar teyze.
Bugging right now.
Take your time, bro. Look around.
Bütün şarjör üstünde boşaltırım teyze. Şöyle bakalım.
Whoa, dude. Were you in a bingo explosion or something?
Boş yapma. Ya Niko o kadar çirkinsin ki hani sana ne giydireceğiz oğlum işe.
Hey, Niko. Mallory tells me you are working with Elizabeta Torres now.
Seni de bayağıdır görmeye gelmiyoruz ya.
Do you two know each other? Elizabeta seems to have a lot of friends.
That's because she's a dealer, Niko. Junkies like the people who...
Tamam boş yapma ya. Ne iyi bir yapıyor sadece. Ya bu kadınlar oyunda da aynı mı olur kardeşim ya? Hani kadın izleyicimiz varsa <laughs> kusura bakmasın bu arada. Yani birazcık ırkçıymışız gibi oldu ama bir de şundan giydik mi?
Nice. Ladies are gonna respond. Trust me. All right. I bet you're gonna rock that look, bro.
Olduk sana Recep İvedik. Reis ayakkabı var mı ya? Böyle güzel ayakkabıların. Ayağında kundura falan. Oğlum bunlar beyaz. Başka ayakkabı yok herhalde. Bunları giyeyim bari.
Nice. That's gonna get you noticed, bro.
Görüşürüz bro.
You got mad space.
Ey adamım dikkat et.
Shut the fuck up, Jacob!
Look at this motherfucker.
Niko! Oh, I hear you can understand this roster shit. Get over here before I run out of patience and start shooting!
Dur dur sen ağzına sıçacağım bekle.
Yo, you better bounce.
Gelin. Hayırdır lan? Ha, hayırdır oğlum ha? Hayırdır lan? Senin dükkanın içinde keserim ha? Hayırdır?
Now stay down or I will finish you off.
Ha?
You want to make this get really nasty?
Ha? Bura kusura bakma. <laughs> Dükkanda da yapacak çok iş var. Ura. Senin dükkanda da katliam yapmış bulunduk kardeşim, kusura bakma yani. Bunlar bundan anlıyorlar. Elizabeth var. Playboy. Playboy'dan başlamak istiyorum. Ya zengin kıyafeti al diyor oğlum, ben kıyafet değiştirdim.
Excuse me.
Tam bir emekli amcalara benzedik ama yani yapacak bir şey yok.
Oh, shit! Oh, shit, son, that's straight out of a movie!
Oğlum siz bitmeyecek misiniz lan? He?
Hey, it's an ugly city, my friend.
Son, I put the street life behind me years ago.
Come on, come on.
Koş lan, hızlı koş.
Hustlers, let's work it out.
Merdiven hızlı kaçamadın. Şimdi topallaya topallaya geç karşıya. Hadi bakalım aslanım. Oo Playboy, ne haber ya?
Hey, what's up, money?
Oğlum kadınları atmışsın.
Hey.
Çok yavşak bir adamsın biliyor musun?
Ladies, give me a few minutes. Business calls. <laughs>
Evin çok güzelmiş.
My time. Look at it. All them tiny ants down there.
Ne istiyorsun söyle.
Man, shit is crazy.
So I guess you do okay.
Oğlum adam hayatını yaşıyor.
Yeah.
Baksana torbacılık yaparken.
But, what about you?
Torbacılık yaparak
What motivates you?
Well, I need money. This pays. I can do it.
tabii paraya ihtiyacım var.
Care if I live or die. And I'm looking for someone.
Para varsa Niko belli ki var koçum.
Someone special.
Yeah, you could say that. So, why do you need me?
Söyle. Puro içiyor pezevenk.
Well, I'm always looking for good guys. Build an army. But in my world, people change.
İnşallah kurarsın.
Money changes people, not me. See, I'm still a hustler.
Boş yapma hadi ya.
And I heard good things about you.
Ne duydun?
Okay, but I'm warning you.
Fazla kurcalarsan seni de ceviz ağacından
I'm not on a budget.
Do I look like I live with budget, dog?
yapılmış bir tabuta sokarız yani.
Yo, player!
Fuck you want.
There's someone here for you. Dwayne or some shit, I don't know.
Motherfucker got out? Damn. My dude!
What's up, son? What's going down?
Oo, oğlum bu ne lan?
You didn't tell me you was getting out? Man, I would have laid on a party, got some freaks out. Shit.
I called. Couple of times.
Man, hey, Dwayne, this Nico.
Memnun oldum.
Hey,
Niko Dwayne Forge.
Kara kızan.
Taught me everything I know.
Psst, not everything.
Adamı harcamış.
So, hey, man, where you stand? You need some money? What's the plan?
What you mean, what's the plan? Pick up where we left off. I'm out, I'm back. We keep on rolling.
Adamı çok fena harcamış.
You say we?
Yeah, we. Unless you too fine. What, your silk sheet, fancy dress wearing life too big for me now?
İhanet etmiş.
Oh, hey, I ain't saying that.
He?
You know what's mine is yours.
Vay Playboy bu adam sayesinde buraya gelmiş.
You need help, just holler. Hell, this sloppy motherfucker any good, he can help you.
Tabi torbacılık yaparak.
And you know I do anything I can. But right now, we gotta roll.
Morali bozuldu.
Just give me 1 second.
Söyle dökül.
Ain't folk quick to forget.
Unutuyor. Kesinlikle doğru.
some folk.
Çok sıkıcısınız. Ara sahneye geçmek <laughs> zorundayım.
We going to Castle Gardens. There's an alley we want to hit up just off the South Park.
Atla bakalım. Playboy.
All right.
Oğlum kim ismini Playboy koyar ya?
You heard of Yusef Amir? Big real estate developer?
I don't know. I've heard a lot of names Since I got here. This guy's a big developer. Are you and him having meetings about how to run the city?
Not yet, but I got an idea about how me and him can get friendly. Some Italian dudes has shut down his building site on some union bullshit. They all up in the place, strapped to their front with hard hats on and shit.
Pardon, kusura bakma. <laughs> Adam
Won't let nobody
öldü lan.
What are you suggesting we do about it?
You're gonna go in there and get them mafia types off the site. Meantime, I'm gonna tell Yusuf how good we've been to him. That cat and me is gonna be tight as two cellmates on lockdown after this.
What's in it for me?
I'll give you what you after. Cold, hard cash. That what you chasing, right?
Para. İyi para ödersen her şeyi yaparım.
Amongst other things. I don't know how good your plan is, though, Playboy. If I get rid of the guys on the site, then won't there be more? If it's a union problem, doesn't that make it bigger than a few guys with guns?
Lan şu an gay seninle buluşamam.
Shit. Union is just another word for mafia. These cats is looking to squeeze our boy Amir for dollars just because he ain't from here. When we fuck they people up, they'll realize that he ain't a cat to be messed with, and they'll back off.
Amir ha.
Okay.
Shit, Yusuf is from Dubai. He's an African, and he's coming to Liberty City to make it big.
Yusuf Amir şey değil mi ya bu? GTA 5'teki bir arkadaşımız.
It's my duty to watch this cat's back. My ancestors came from Africa. Now he's coming out a bit later. Me and him could be cousins, shit.
I think you might want to look at the map, Playboy.
Benden daha iyisi yok arkadaşlar.
Dubai isn't in Africa.
Shit, it all the same.
Deli gibi araba sürerim.
Africa, America, Dubai. It don't matter. We're brothers.
Oğlum hemen arka sokakta dedin.
Spiritually, I mean. And that's the important thing.
Mahallede ülke değiştirdik lan.
I left some heat for you in that car, money. You're gonna be strapped. Sniper rifles, grenades, all that shit.
He. Her zamanki gibi adam vurmaca.
Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them.
Oğlum adam düşüp öldü lan bir tanesi.
I'm gonna get in the position where I can see.
Ya keleşle yukarı çıkmış.
Shit, I needed to find a cat like you.
Keleşle adam vurmayı planlıyor oradan.
Badass motherfucker who ain't afraid to take fools down.
Ama bir şeyi hesaba katamadı.
Yeah, well, I need money, so you're in luck.
Beni.
You're gonna kick some ass down there, boy. I'm backing you up.
Bir tane şurada var. Reis Allah'a emanet. Lan vuramadım. Of. Sağına soluna bakıyor ya bir de. Başka?
Ha bir tanesi de şurada. Oğlum tek kurşunla. <laughs> Oy boku çıktı lan herifin. Diğer ki nerede? Aa gördüm tamam. Reis ne haber ya, nasılsın? Ölmedi.
That all them lookouts gone, money. Get in there and free up the site.
See you soon, Playboy.
Ölüm saçacağım.
Man, there better be a good view from the top.
Orada ölüm saçacağım, merak etmeyin. Bu arabaya binebiliyor muyuz? Binebiliyoruz. Vaa güzel.
Shut up, prick.
Oğlum ölüm saçmam için
All right, you in, money. First guy is on the scaffolding in the building yard.
girişi bulmam gerekiyor. Giriş nerede ama? Ha buldum tamam.
Can't outsource this.
Beyler öncelikle selamünaleyküm. Uzlaşabiliriz ya. Oğlum uzlaşabiliriz dedim.
Brains out. Cover me.
We're gonna fight the
İnsan gibi konuşmaya geldim. Aa aşağı düşüyor lan mallara bak.
God bless this city! Suck it up and stay down. What's your problem?
Hayırdır oğlum?
old motherfucker.
Oğlum bu kadar basit olmamalıydı.
Up a few stories in the next building.
Herif korkudan aşağı atladı. Sendika lideri artık ölü. Ailesine haber verin. De. Haber vermeniz için benim yukarı çıkmam gerekiyor. Oğlum yukarı nereden çıkacağım? Ha buldum tamam. Tamam sakin olun. Ya oğlum fakiri fukarayı niye karıştırıyorsun lan? Bakmış. Yalnız Niko'nun ciğerler şişti.
Hey, give me some cover, you cocksucker. We got you surrounded, asshole!
Edin edin küfür edin. Birazdan ağzınıza sıçacağım, geliyorum. Lan.
This is a union matter. Get fucked.
Al sana bomba. Al sana da.
You mean business, don't you, boy?
Yalnız bombadan bir şey olmadı bana.
Finish this.
Oğlum korkanın çocuğu olmaz demişler.
Stay down!
Ya hep ya hiç.
Do it was first private killer for this job.
Southwest corner of the yard by the water. Get him.
Tabi böyle. Korkak olursan ezerler.
Has
Tam bir Rus gibi oyna.
That guy's to your east. Shit, money. Best watch yourself. There'll be more of the mafia cats turning up.
Thanks for the work.
Fuck off! Look around. You're surrounded.
Ölünce gelen pişmanlık hissi değil mi?
They got boys making a run for it.
Oğlum çapır mapır. Buradan o helikopteri kaldıramazsın. Aranı... Sakin olun beyler. Konuşabiliriz. Oğlum burada roket atarken beni niye vuruyorsunuz?
This is
Ben sizi vuruyor muyum?
a very short.
Come on! Don't kill me, man!
Oğlum kaç, nereye gidiyorsun ya? Anam! Tamam easy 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 easy. Ya reis nereye kaçabilirsin ya? Gel buraya ya. Can bassak iyi olacak. Yoksa bize basacaklar. Ecelinden kaçamazsın ya.
You should have stayed away from a man such as me.
Dedim ben sana ecelinden kaçamazsın diye. Ya kafan dağıldı.
I got rid of all the union problems on this.
O iyi oldu mu? Bu kadardı yani.
Dispatch, I'm on my way.
Amirim iyi akşamlar. Keleşte geziyoruz ama kusura bakmayın yani.
Watch where you're walking.
Ablacığım senlik bir problem yok. Bana bir araç lazım. O aracı da buldum. Bir aracın sahibi değil, talibiyiz her zaman. Çalmak bizim için bir meslek haline geldi artık yani. Bu Playboy ne kadar para verdi ya bize? Vallahi arabada uçmadığıma seviniyorum.
Şu an.
Yo, Money, I appreciate what you're doing for me. I be so many fake cats out there. You remember my man, Dwayne?
Sure, just got out of the pen. Old friends aren't paying him no mind.
Yeah, that's what he thinks. He got friends all over the shop, so he's a mad.
Bak bak, orospu çocukluğu geliyor bak.
I need you to go over to the Governor Greg Johnson project over in Northport. He holding up there and needs help with some shit. You assist this broke ass, I'll send some paper your way. I owe that fool. Can't pay back a biatch. Peace out, Money.
Orospu çocukluğu geliyor dedik. Doğru bilmişiz. Az yağmur yağıyor, biz de suladık yolları ya. Var ya, karşıma çıkanı darmadağın ederim. Araba çok fena hızlandı. Yapma.
Really fucking annoying.
Ölmeyi hak ettin. Hak ettin yani reis. <laughs> Arabaya bak ne hale geldi. O kral, araban ne kadar güzelmiş ya, mavi mavi. Beni acayip cezbediyor. Bir deneyebilir miyim?
Hey, lady, I need a car.
Test sürüş yapıp getireceğim ya. Oğlum adam kadın gibi çığlık attı lan. Oğlum parandan utan ya. Bir de zengin olacak. Bir tane daha alırsın, ne olacak yani benim gibi fakir arabaya bindiyse. Süreceğim getireceğim. Arkadaşlar bu ne sıcak ya.
Daniel, boy, stay out of the way.
Kaç kenara ya. Mesela daha ileri <laughs> gidemedim.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız efendim?
Oh, it's you. You alone?
Yeah, how you doing?
Fucking great. What you think?
Oğlum kimse yok lan.
Yeah, it's hard living with the past, huh?
Yeah, especially when the presence turned into an asshole.
Oğlum adam yardım etmiş.
Psh, fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more. It's like I'm tainted.
Kaldı eve bak.
What do you mean?
Playboy don't want to hang no more. He pays for you to come over instead. My girlfriend, the love of my fucking life. Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent. Now she won't answer the phone.
Vay be, kral adamsın. Ara sahneye geçtim. Artık takılmak istemiyormuş lan adam. Oğlum Playboy ne yavşak adamsın ya.
What the fuck is that?
Öyle şaşırırsın işte. Bizde her şey mübah koçum. Masaj gelmiş. Ne masajı? Oğlum G'ye bak lan. Sanırım beni arzuladın diyor ya. En son annen de öyle söylüyordu.
It was lies, lies. You know,
Oğlum ne bela şehir lan burası.
now with a free copy. Let's go!
Trafik trafik. Ha geldik. Oyun salonuna. Oo çiçek çiçek. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Hey, are you the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money.
What? Dwayne must have finished his bid.
Parayı ver.
Shit. He gonna be mad angry.
Man, go shake up y'all.
Ya reis. Hayatının yanlışını yaptım biliyor musun?
You say anything to get out of that.
Araba nerede amına koyayım?
Getting out of it now.
Ya. Oğlum kimse kimse yanlış yapamaz. Öyle ki bana. Bana silah çekeceksin. Kaçacaksın. Şimdi o alanı laciverte boyadım. Ne haber? Oğlum kaçamam, kurtulamam. Öyle bir dünya mümkün değil.
Oh, shit!
Az daha inşaata giriyorduk ha. Hey adamım, neredesin?
Oh no! They done killed another truth seeker! The aliens are getting bold with their
Reis selamünaleyküm, geldim. Parayı da getirdim.
I collected on that debt for you.
They paid up? Guess my name still means something out there.
Ediyor ediyor, sıkıntı etme. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın eğer buraya kadar izlediysen kardeşim.